Pendik'te kentsel dönüşümün yoğun olarak gerçekleştiği bir ilçe ve o ilçede yapımı tamamlanmış, hak sahipleri yerine yerleşmiş bir dairede bulunuyor. Bakalım kentsel dönüşümle hayatlar nasıl değişiyor, nereden nerelere geçiliyor? Sözü Semih'e bırakıyoruz.
Nurgül Dönmez, Pendik ilçesinde Harmandere Mahallesi'nde daha önce 50 yıllık riskli bir binada oturan ancak artık kentsel dönüşüm kapsamında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın koordinesinde Pendik Belediyesi tarafından kentsel dönüşüm çalışmalarının tamamlandığı 3 bloklu bir sitenin içindeyiz. Mustafa ve Nuriye Irmak çiftinin evindeyiz. Ev sahiplerinden müsaade aldık. Onlar bizi ağırlamak istediklerini söylediler. Ve kameraman Hakan Demir'le birlikte şimdi TRT Haber canlı yayınında bu daireyi sizlere göstereceğiz. Milyonlarca kişinin yaşadığı mega kent İstanbul'da kentsel dönüşüm çalışmalarının tamamlandığı ve hali hazırda bazı noktalarda devam ettiği Pendik ilçesindeyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan cumartesi günü Yüzyılın Dönüşümü İstanbul programında yaptığı açıklamada depreme karşı hazırlık yapmak bizim için tercihten öte zorunluluktur ifadelerini kullanmıştı. Zira riskli binaların yıkılıp yerlerine güvenli binaların inşa edilmesi büyük bir önem taşıyor. Kampanya ile birlikte toplamda 350 bin konutun dönüşümü gerçekleştirilecek. Peki şu anda ekranlara taşıdığımız Pendik ilçesindeki durumu tabloya anlatacak olursak, Pendik sınırları içinde bulunan toplam bağımsız bölüm sayısı 343.342. Pendik'te son 10 yıldır kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. 4424 adet bina yıkıldı. Bunların yerine 5665 adet yeni yapı ruhsatı düzenlendi ve şu anda içinde bulunduğumuz bu zaman diliminde hali hazırda yaklaşık 205 binada da dönüşüm çalışmaları devam ediyor. TRT Haber kameramanı Hakan Demir şu anda 3 bloklu bir sitenin içinde daireden görüntüleri ekranlara getiriyor. Aslında bundan 3 yıl önce buraya taşındı. Şu anda evinde bulunduğumuz bizleri misafir eden çift 3 yıl önce buraya taşınmadan önce kendileriyle az önce konuştuğumuzda eski yaklaşık 49-50 yıllık bir binada oturduklarını, yapılan tespit çalışmaları sonrasında o binanın riskli olduğunu ve kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında bu noktada çalışmaların yapıldığını, sonrasında da buraya taşındıklarını ifade ediyorlar. Harmandere Mahallesi burası. Birinci etapta 96 konut imal edildi. Tahsisler tamamlandı. Harmandere Mahallesi ikinci etabında ise 160 konut imal edilerek halihazırda tahsisleri devam ediyor. Şimdi Yarısı Bizden kampanyası büyük bir önem taşıyor büyük dönüşümde. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yürüttüğü Yarısı Bizden kampanyasına Pendik ilçesinde 35.531 bağımsız bölüm için başvuru yapıldı. 6.159 adet bağımsız bölüm 2,3 çoğunluğun sağlandığı bağımsız bölümler olarak dikkat çekiyor. Peki Pendik ilçesi çok sayıda vatandaşın yaşadığı bir ilçeden bahsediyoruz. Şehrin Anadolu yakasında. Bu noktada hangi noktalarda çalışmalar devam ediyor? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın koordinesinde Pendik Belediyesi çalışmalarını yürütüyor.
Orta ve Dumlupınar mahalleleri birinci etap kentsel dönüşüm çalışması devam ediyor. Ertuğrul Gazi kentsel dönüşüm çalışması devam ediyor. Batı Mahallesi kentsel dönüşüm çalışması devam ediyor. Pendik Çarşı kentsel dönüşüm çalışması, Pendik Gecekondu dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Büyük bir dönüşümden bahsediyoruz İstanbul'un ilçelerinde. Deprem gerçeğini konuştuğumuz bu günlerde hiç şüphesiz ki riskli yapıların yıkılıp yerine yeni yapıların yapılması vatandaşların güvenli bir şekilde yaşaması için hayati bir önem taşıyor. Pendik'te de bu çalışmalar devam ediyor. Şimdi yine 3 bloklu bir sitede oturan Mustafa Değirmenci. Tıpkı Mustafa ve Nuriye Irmak çifti gibi kendisi de yine 3 yıl önce buraya taşındığını sanırım. Öncelikle hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi önceki oturduğumuz evlerimiz aşağı yukarı bir 40 yıllık binaydı ve eskimişti, çürümeye yüz tutmuştu. Bu kentsel dönüşümden dolayı bu sitede bize daire verdiler işte. Çok teşekkür ediyorum Pendik Belediye'mize, Ahmet Başkanımıza. Allah devletimizden razı olsun diyorum. Yani çok güzel, oturumu güzel, güvenlik açısından çok güzel. Her şeyle dört dörtlük yani. Çok teşekkür ediyorum devletimize, milletimize, belediye başkanımıza. Diyeceğim bundan ibarettir yani.
Güle güle oturmanızı diliyoruz bizler de.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Size de çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Bizi ziyarette bulundunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Mustafa Bey ile konuştuk. Burası Harmandere Mahallesi. Pendik ilçesinde çalışmaların hali hazırda devam ettiği birinci etabı tamamlandı. İkinci etap çalışmalarının devam ettiği mahallelerden bir tanesi. İşte yapılarda artık çalışmalar bittikten sonra vatandaşlar güvenli bir şekilde bu noktalara yerleşiyorlar ve yaşamlarını daha güvenli, konforlu bir şekilde sürdürüyorlar diyelim ve Pendik'ten sözü size bırakalım Nurgül Dönmez.